Kuş sesleri ve şöyle çiçeklerimizle bir başlangıç yapalım. Evet, merhaba arkadaşlar. Güzel bir güneşli gün. Tekrar yine karşınızdayız. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Videoyu beğenirseniz, kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bugüne yemlerle başlayacağız. Yine bizim karışık yemlerimizden yapacağız. İşte buğday, civciv yemi, tarhana, soya fasulyesi, pul biber, balık unu, yumurta kabuğu mikserden geçirdim. Ve haşlanmış, bu sefer haşlanmış yumurta da ilave edeceğim. Burada 15 tane, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15 tane var. 4 tanesini köpeklerimize vereceğiz. 3 tanesini civcivlere vereceğiz. 2, 4, 6, 8 tane de mamaya karıştıracağız yemin içine. Bu da vitaminimiz. Onu da karıştıracağız. Karıştırma işlemi bitsin. Bir de ısırgan otu toplayacağız. Hepsini karıştıracağız. Ondan sonra videoya kaldığımız yerden devam ederiz. Evet cikcikler, yumurtalarımız geldi. Öncelikle bir şöyle şurayı açalım. Gençler atlama oğlum, atlama lan. Atladın da ne oldu? He? Gel bakayım. Geç yerine. He. Alın bakalım. Çekil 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 çekil. Altından çık, altından çık. He. He. Hadi bakalım. Afiyet olsun. Gençler. Götürün bakalım. Şimdi aşağıya vereceğiz. Aşağıya vermeden önce şunun kabını alayım. Evet. Evet. Ortalık yıkılıyor. Durun bakayım, durun. Heyecan yapmayın. Alın siz bunu. Tamam. Onlar onu yesinler. Işıklarını yakalım. Şimdi bu yamyamlara bakacağız. Ben bunları pek oraya koymak istemiyorum ama nasıl yapalım? Bence bunu böyle koyalım. Açalım kapağı. Saldırsınlar. Geçin bakalım. Hadi bakalım. Atlayan yer.
Evet. Gençlerimiz yiyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yemimiz hazır. Onu makineyle karıştırdık. Şimdi de şarjı bitti. Bakmayın çalıştığına, sokunca duruyor. Karışım yeter zaten. Hepsini koyduk. Şimdi gidelim. Çamur gibi bir şey oldu ama o da yemin, civciv yeminin tozundan kaynaklanıyor. Bunu verelim. Bir bakalım nasıl yiyorlar. Evet, getirdik tavuklarımızı. Şöyle başlayalım vermeye. Durun bakın gençler. Siz onu yiyin, ben buraya doldurayım madem. Lan bir durun. Ana. Ben oraya gidiyorum, onlar oraya geliyor. Ben buraya geliyorum, onlar buraya geliyor. Farklı bir şeye vermiyorum. Hepsi aynı. Sokma kafanı. Oradan ye. Hadi. Önce bir dışarıları halledelim. Gençler, size şöyle koysam yersiniz değil mi? Alın bakalım. Yiyin bakalım hadi. Siz ne yapıyorsunuz? Alın bakalım, size de şöyle yemliklerin kenarlarına dökeyim. Orayı nasılsa temizlersiniz. Alın bakalım danalar. Kızlar. Size nereye koyalım? Sizin boyunuz uzadı. Şöyle yemin üstüne koysam yersiniz değil mi? Alın size de 3 kaşık yeter. Adam başı bir kaşık. Evet. Yerler onlar biraz sonra. Merhaba. Selam. Ne yapıyor benim kuzularım? Evet. Şimdi bir tanesini şöyle koyalım. Kulağımın dibinde bağırma lan.
Durun bakalım. Kamerayı şöyle bir tutabilsem kamerayı. Heh, dur. Dur kızım dur. Senin olacak bu, tamam. Al. Vay kuzular. Yumurta yaptınız mı siz ya? Aferin ya. Yeni yeni folluğa yeni yumurta. Aferin benim kızıma. Bakayım. Çok güzel. Aferin kızıma. Yere falan yapmayın. Bak folluk yaptım. Özel. Şunu da alalım. Tamam vereceğim, bekleyin. Şöyle. Şöyle tutturursak durur mu? Dur. Hadi bakalım yiyin. Afiyet olsun. Sıra geldi kime? Bu gençlere. Bu gençlere şuna koyup versek ama döküyorlar ya. Nasıl yapalım? Kızımız ise yere yumurta yapmış. Şunu da koyalım bakalım. Siz onu yiyin, ben de yumurtayı alayım. Hadi bakalım. Al, döktün. Horoz, horoz döktün, horoz. Niye döküyorsun? Bu kadar uğraşıyorum ben dökmeyin diye. Siz döküyorsunuz ya. Kık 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 kık. Bir yerinde duramıyorsunuz ya.
Bunlara da yemlik yapacaktık. Böyle ekstra yem verdiğimiz zaman çekip koyalım diye. Şu güzel. Bu da hayvanlar alıyor yiyor. Şunu şöyle yapabilir miyim? Heh. Birini düzeltiyoruz, öbürü bozuluyor. Heh. Al kızım ye. Afiyet olsun. Bu gençlere de, bu gençler nankör zaten. Çekil bakayım. Hayır çıkma çıkma hayır. Öyle her kapı açıldığında çıkarsın olmaz. Alın bakalım. Ayağını kullanma erkek. Ha, bunlar da yiyor. Şimdi gelelim buraya. Bu abimiz biraz artist. Artist dalıyor sürekli bana. Bunu da yerini değiştireyim ki oğlum. Tamam tamam. Erkek çekil. Bu erkek çünkü artist. Dalar bana. Bak. Hadi yiyin bakalım. Başka? Tamam. Bunları da vereceğiz. Bu da artist. Tamam. Biraz yesinler de öbür kapılarla vereyim bari. Bizim tavuklar ne yapıyor? Onlara biraz daha vereyim.
Oğlum sen yemiyorsun hiç. Al buradan ye. Ye. Oo maşallah yumurtalar güzel olmuş. 1, 2, 3, 4, 5 tane orada var. Onlar da oturuyor. Bugün sizin yeri de temizleyelim. Çok pisliyorsunuz be. Al kız ye hadi ye. Çabuk çabuk ye. Gideceğim.
Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz beğenme butonuna basmanızı rica ederim. Kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.